Sabahlama vlog çekeceğim. YouTube için. Öbür hesabımda bir kız istemişti sadece. Onun için çekiyorum. Bu arada üstüm nereden almıştım? Beros and Will'dan almıştım. Aldım şu. Neyse. Böyle saçımı ördüm bu arada bir. Neyse işte böyle. Kurabiye buldum. Kurabiye yiyeceğim de. Neyse kurabiye yiyeceğim şimdi. Yani bisküvi kurabiye nasıl alayım? Şöyle işte markette satılanlardan. Onu siz yiyin. Bayağı olmuş. Yarım saattir falan burada. Kilo aldım. Susun. Bunu biliyorum. Yorumlara kilo aldım falan yazmayın. Aldım. Biliyorum. Yemek varken zayıflamayı neden tercih edeyim ki? Ha, ben Americano yapacaktım biliyor musunuz? Neyse. Biraz sağlıksız beslenelim. Ondan sonra Americano'muzu yaparız. Marka değil. Kendi paramla aldım. <laughs> Yine benim param gitti ya. Neyse. Bu arada bisküvilere de benim param gitti. Allah kahretmesin. Ama ne kadar zenginim ben. Neyse yeter bu kadar. Yeter bu kadar. Zaten doldurdum kanka. Biraz fazla oldu ya. Neyse. Saçımı çok güzel yapmışım ya. Bir de abimin saçını toka renklerini lacivert saç, üstünde lacivert. Ne kadar şanslı kızım ben. Bayağı. Bunu yiyeyim. Bak bunu mu yiyeyim? Bunu mu yiyeyim? Siz şu an bana cevap veremiyorsunuz zaten de. Ben yiyeyim. Gerçekten olmuş.
Bugün sabahlamayı başarabilirsem bu video için galerimi boşalttım. Galerimde video kalmadı anasını satayım. TikTok'tan 2 tane video indireyim de. Editlemek için. Ay. Bir de Nero yiyelim. En çok kıskandığım bir akım varsa o kurnaz tavşan aptal tilki akımı bile sevgilim videomu editliyor. Hamzacığım bunu gözümüze sokma ya. Ben yavrum bunun başında oturmak istemiyorum editmek için mesela. Ben daha yiyorum. Cam tekrar. Kuru kuru gitmiyor. Buralarım içtiğim yerlere ses koyacağım gibi birden bir ses geliyor şöyle. Neden annem kolasını içmemiş? Çok midesiz bir video oldu ya bu. Hep Ecrin Su Çoban'a özenmişimdir. Hem bir sarışın değilim, kumralım, hem de Ecrin Su Çoban değilim. Bitirmeye çalışıyorum. Geçen ne oldu biliyor musunuz? Bu bizim karşı komşular yeni taşındı, tamam mı? Bir anda kadın gitti odamın atletini oldu yırt. Ben dedim ki go Kylie go. Abla da bana şey yaptı. Bir daha kola içmeyeceğim, americano yapacağım gidip ya. İçemiyorum kanka ben. Şu kadar.
Mutfağa geçelim. Americano yapacağım da nasıl yapılıyor ki Americano? Durun, bir geliyorum. Geldim. Ben bir yerde gördüm. Bundan 2 yemek kaşığı, ay, 2 böyle kaşık koyuyorum ben. Bundan böyle koyacakmışız. Bundan da şekerden de bir bundan koyacakmışız. Bir de ılık su koyacakmışız ama benim ılık suyum yok. Bakın geliyor ya. Biz de ne yapalım? <clears throat> Hemen suda eritelim ya. En azından ne kadar fakirim. Bunu yapacağım. Sonra bardağa aktaracağım da. Bu olsun ilk önce. Çok acı olacakmış gibi hissediyorum. Şimdi bundan da böyle koyuyorum. Son görüntü bu. Ben bundan şekerden biraz daha koyayım. Bu arada altım hoşu. Sonra yorumların altına gerçekten şey yazacaklar. Hayat yaşayanları izliyoruz. Hayatı yaşamıyorum arkadaşlar. Boş olması hayat yaşadığım anlamına gelmiyor. Neyse. <clears throat> Durun, geliyorum bir dakika. Ilık suydu. Ben de sabah demledim çay suyunu koyacağım. İnşallah ılıktır. Bir dakika. Şöyle bir kıvam oluyor ilk başta. Biraz daha koyacağım. Güzel bu arada. Neyse. Bu böyle oldu. Bunu yaptım. Neyse, bunu koyacağım.
Ben bardağımı alıp geliyorum. Bu arada bu bardağı yıkadım, kullanacağım şimdi yani. Başka bir bardağım yok çünkü. Mutfak dağınık. Şimdi buz koyacağım bu arada ve su koyacağım. Kalpli buzlarımı aldım. Ya bak. Bu arada Merve diyorum. Mavi ile şey barışmış, şakal barışmış. Tamam, çıktı sonunda. Sonunda be. Böylece koyuyoruz. Sabah da bizdeki tam şöyle olsam yeter benim için şu an şöyle yapıyorum. Neyse. Çok da. Bu soğuk suyu bunun içine koyuyoruz. Sonra durun, şunu tekrar karıştıralım. Bunu bunun içine koyacağız. Şeker dipte kalmış. Bakacağız tadına. Ay, ayağıma buz geldi. Bayağı iyi. Çok iyi. Şu mutfağın dağınıklığına bakın.
Sağlıklı beslenmeye başladım. Gülmeyin. Daha demin kola içmedim bu arada. Işık çok kötü geliyor. Ben bir şey almıştım, kuzenime vermiştim denemesi için. Şimdi ben de böyle bir parfüm almıştım, onu deneyeceğim. Versace bu arada. Oha, hafif bir koku, çok hafif bir koku. Numara yok. Kapağında yazıyor numarası. Numarasız bir parfüm. Ben bu kadarını aldım. Çok fazla almak istemedim aslında. Ay fazla fazla sıktım sanki. Hatırlatma gibi olmasın ama okulların açılması son 9 gün. Neyse, ben biraz TikTok'ta gezip film izleyeceğim sanırsam. Film izleyince açarım ben kamerayı tekrar. Zaten durduramadım.
Acı da olsa. Korkmam kara gün kararıp kalmaz, bir yolunu buluruz.
Şimdi ben salatalı su yapacağım. Nasıl yapacağım birlikte göreceğiz. Ay mutfak çok dağınık ya. Toplayayım mı ya? Toplayacağım mutfağı. Mutfağı toplayayım, öyle yapayım.
Kimse yerime sevdi mi seni, gölgelerine aldı mı seni?
Bura temiz bu arada.
Nasıl yapıyorlar? Böyle mi duracak bu? Alnımda duruyor. Neyse, tekrar ediyorum. Tanrı'dan, ay Allah'tan ümit kesilmez. İçtim, bu kadarına geldim de sonra içeceğim. Midem kalktı. Neyse. Dizimi açıyorum, geliyorum. Bizim, yani benim de bilgisayarım yok. O yüzden odamda izleyemeyeceğim. Ben gözlüğümü takmayınca hiçbir şey göremiyorum. Bunu annemden şaka olarak biliyor ama göremiyorum ben gözlük takmayınca. En son kaçıncı bölümde kalmışım? 7. bölümde kalmışım. Kaderini kendine yaz yani Extraordinary You. Extraordinary. Ben ağlamıştım bu arada. İzliyorum şimdi. Suyum da burada. Kuşlarım da burada. İzliyorum böyle. Bu kadar çok üzülüyorum.
Sen, ben, biz. Farklı limanlarda, içimizde sancıyla bekledik yenilmeyi diren.
Arkadaşlar, bir şey diyeceğim. Bu adam yakışıklı değil. Bunun fanı var. Ama anlıyorum, gerçekten yakışıklı değil bu adam. Bana göre gerçekten o kadar tipsiz ki cine benziyor, nasıl satayım. Korkuyorum ben bu adamdan.
İnşallah gözlükten kötü çıkmamıştır. Arkadaşlar ben sanırım ağlıyorum. Hiçbir şey hatırlamıyor. Neden hatırlamıyor anlamıyorum ama gerçekten hatırlamıyor. Havru hiçbir şey hatırlamadığı bölümdeyim. Yoruldum, ağlayacağım artık ben. Su varsa derken bu da bitti zaten. Bakın bu da bitti. Şu an buradayım. Böyleyim. İnşallah kameradan iyi gözüküyorumdur. Bilmiyorum. Yarın takı almak istiyorum. Annemden biraz daha para alacağım. Takı alacağım.
Sen de benim olduğum sürece istediğimi yapabilirim, değil mi?
Annem yani takı alacağım. Sadece bu kolyeyle gezmek istemiyorum. Kolyem şu an gözükmüyor neyse. Küpem mesela alabilirim.
Ne olmuş yani?
Küpem var ama arkası koptu küpemin.
Senin aksine ben senaryonun dışına çıkıp bir şeyleri değiştirmiyorum, tamam mı? Ama varlığın bana büyük bir rahatsızlık veriyor.
Başka ne alabilirim? Kapatıcı alabilirim belki.
Ne?
Falan yani şöyle bir şey düşünüyorum.
Sana bir şey soracağım Eden.
Dursun benim arkadaşımın babasından yalvarıp arkadaşımı bizim oradaki AVM'ye götürmesini diliyorum.
Senin için derdin figürandan fazlası olmak mı yoksa kalp hastalığından kurtulmak mı, karar ver. Haro'ysa o kaderini değiştiremez.
Ve Malof'a gideceğiz biz arkadaşımla ve Malof'a gidince de arkadaşımla birlikte bir şeyler yapmayı düşünüyoruz.
Sadece ben değiştirebilirim. Ben figüran değilim. Hikayede nişanlım olan bir piyonum.
İnşallah Dursun abi ister, tamam der.
Yardım edeceğim.
Yani bana emanet.
Ciddiyim.
<laughs> Neyse ben yarın Dursun abi yazayım o zaman. Böyle saat 3.40 falan.
Başkan Ryan, ben ondan gerçekten hoşlandığını düşünmüyorum. Sadece söyleneni yaptım.
Gece 3. Uykum hala gelmedi.
Aferin. Ama bir daha.
Bunu izleyeceğim şimdi.
Aile gibi yaşayalım dedim. Aile gibi yaşayalım dedim. Geri zekalı. Aile gibi yaşayalım dedim.
Senin akıl hocaların kendi karılarının çektiği pornolara baksın. Hepsini çıkarın. Oğlum ayağınızı denk alacaksınız. Herkes ayağını denk alacak.
Dalayarak. Böyle mi sorulur bu?
Örgülerimi açtım, saçımdaki örgüleri açtım. Böyle duruyor, çok tatlı oldu. Canım sıkıldı, çantamı göstereceğim. Ya film de çok sardı. Ama yani ne yapayım, hep izlediğim yerleri tekrar izleyesim gelmiyor. Bu şekilde bir çanta. Bu arada ben 8. sınıfa geçtiğim için en iyisi bu. Benim için hem daha fazla fotokopi falan çıkarmam gerekiyor. Çantanın gözleri var, gizli gözleri. Oraya koyuyorum ve yani muhteşem ama markasını bilmiyorum, şöyle bir çanta. Bunu 50 liraya aldım. Bunu nereden aldım? Bizim buradan aldım. Bulursam gönderirim size de.
Yani kız PR atarsa gönderirim. Tabii ki. Neden olmasın? Şimdi başladım. Burada bir şey yok aslında. Yalan söylemeyeyim, gerçekten yok bir şey. Bir de bunların içi bu şekilde. O yüzden yırtılma falan yapmıyor. Çok seviyorum. Şimdi şu üstünden bir üstüne geçelim.
Anonsu duydun değil mi? Namcarı Judo'nun.
Bir adet şöyle Dani'nin var. Danin neydi?
Nasıl aynı cümleyi söyleyebilir ki?
Limon, bergamot ve papatya.
Hiç güzel olmadı. Hikaye planlı ilerliyor.
Çok seviyorum bunu.
Size bir duyurum olacak.
Buraya koyayım.
Size bir duyurum olacak. Artık benim için tek kadın Dano. Artık benim için tek kadın Judo.
Lipstick.
Ama yine de hikayeyi değiştirmek istersen yardım ederim.
Lipstick.
Aa, sadece bunu mu değiştirebilirim?
Geleceğinden parlak lipstick sürdüm. 0 gram kalsın. Neyse.
Rezil oldum. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Karnım ağrıdı. Bilmiyorum, çok saçma. Versace'nin şöyle bir kokusu, parfümü.
Öyle mi? Peki biz nasıl değiştireceğiz?
Bunu seviyorum, zaten göstermiştim.
İstediğim değiştiğini bana erkek işe alır. Kaderimi değiştirmek yardım edebilir.
Annem almış. Yani almıştım, kendi paramla almıştım ama biraz da annem katkı verdi tabii.
Bu hikaye yazar nasıl istiyorsa öyle olur.
Gözlüğüm bu şekilde.
Güzel değil mi? Onun Ya Dominic Korkuyor.
Karnım ağrıyor ya.
Ha, gözlerin keskinmiş. Ben 7. sınıfın başkanıyım. Sınıf arkadaşlarına bir kilometreden bile
Peçete
Lazım oluyor.
tanırım. Aferin. En iyi üniversitelere en yüksek kabul oranına sahip Sevilla Lisesi flört mekanı olmuş.
Islak mendil. Bu da lazım oluyor.
Wow. Çok tatlı değiller mi? Ders çalış.
Ders çalış.
Ders çalış.
Hadi çalışmaya gidelim.
Beni bekleyin.
Hiçbir şey yoksa onları da göstereyim. 3 tane de pedim var burada böyle.
Acele et.
Utanmıyorum ped gösterirken bu arada.
Tamam.
Tamam, başka da bir şey yok. Şimdi öbür bölümde de hiçbir şey yok gerçekten. Bir de içleri bu şekilde olduğu için yırtılma falan yapmıyor ya, çok mutlu oluyorum.
Aa tanrım. Aa, çok özür dilerim işte. İnsan bu yüzden açgözlü olmamalı.
Bu en büyük gözünde de hiçbir şey yok. Burada böyle bir bölme var, gizli bölme gibi. Bir de kalın böyle.
Ne yapıyorsun sen? Onu düşürdün. Ne kadar da iyi.
Neyse. Arkasında hayalet göz var. Burada bu var. Beyaz Geceler Dostoyevski'nin yazdığı bir kitapta herhalde sanıyorsam. Orada yazıyor zaten. Saate bakmak için saatim var.
Neden buraya oturdun?
Kordonlarını takmıyorum.
Hayır, ben de.
Hayır sen Ben giderim.
Kalemliğim var. Kalemlerimi kalemliğime koymuyorum. Ben burada kordonlarım var. En çok kullandığım kordonları göstereyim mi? Bunların ikisini böyle kullanıyorum. Bir de şu iki takım. Takım. Yanlış. Geleceğinden parlak lipstick sürdüm. 0 gramsın yok aslında. Saat kaç bu arada? Saat 4:12. Bu arada bir şey denemek istiyorum. Versace'nin şu kokusuyla.
O hep aklımda.
Oy çok iyi. Unutmuş köpek. Bunu karıştıracağım. İkisinden de iki. Kolonya gibi kokuyor. Bence Versace'nin daha güzel kokuyor bu arada. Böyle çiçek aromalı. Odanın içinde boğulmuş. Bulursam gerçekten yollayabilir misin diyenlere yollayabilirim. Ama ben yollamaya falan çok beceremiyorum. Yani bir kere denedim zaten olmadı. Çok yollayamıyorum. Özür dilerim yollayamazsam da. Ama belki yollayabilirim. 0 gramsın yok kalsın. Yanıma renk renk çiçeklerle gelsen de. Telefonun arka planına geçsem de olmaz. New York, Bali, Paris hiçbiri kesmez. Bir zamanlar sen yeterdin, şimdi hiçbir şey yetmez. Ortada mı kaldın pardon. Üzülmüş gibi rollendim bravo sana. Çoktan unuttum, sildim her yerden. Sakın deneme, kaçma, kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye. Kaçma kovalamam. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok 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 yok, bye bye. Arkadaşlar şöyle bir şey var, tamam mı?
Benim en sevdiğim renk lacivert, lacivert, mor, lacivert mor ve benim hoşlandığım çocuğun arkadaşlarla konuştuğumuz zaman lakabını lacivert ya da mor yapıyoruz ki anlamasın diye ve ben bunları en sevdiğim renk olarak yapıyorum, anladınız mı? En sevdiğim renkler bu ve en sevdiğim kişinin renkleri de bu. Ve üstümde lacivert. Bunu tekrar söyleyeyim. Barrels and Oil'dan aldım. Barut ile yağ yok. Barut ile yağ.
İnanın ilaçlarını biraz arttırmayı düşünüyorum.
Saçıma bakar mısınız?
Zaten çok fazla değil yani. Bunu istemiyorum. Ayrıca bugünlerde hiç çalışmıyorum.
Bunu da nereden aldım? Bizim buradan aldım da.
Yo.
Çok bilmiyorum. Ben bunu çok dövmeli ve lacivert olduğu için aldım.
Bak, o sadece senin için endişeleniyor.
Full onun için.
İlaçları kullanacaksın değil mi?
Bir de şunu taktım ya şurayı.
En iyisi prensesi yanına gitmek.
Çok tatlı. Kız kendisi örüyor bu arada. Şeyi var mı bilmiyorum ama ben sokakta geçerken kızda gördüm.
Acaba ne kadar zaman
Cebimde de 200 liram vardı. 50 lirasını ona verdim. 100 lira, 150 liraya ne aldım <laughs> hatırlamıyorum. Takı almışımdır kolye bir şey. Yemin ederim çok tatlı. Kendisi örüyor ve yani el emeği, anlıyor musunuz bunların hepsi?
Baba, sana karşı çıktığım için üzgünüm.
Bulursam tekrar alacağım. Bekle.
Hayır canım, ben üzgünüm.
Çok sıkılıyorum ne yapsam diye.
Senin için bir şehit
Tamam, kabul ediyorum. Baba, tüm ilaçlarımı alacağım, merak etme. Karşılığında dileğimi gerçekleştirir misin?
Geleceğinden parlak lipstick sürdüm, 0 gramsın yok kalsın.
Sana bir yıldız.
Kimse yerime sevdi mi seni? Gölgelerime aldı mı seni?